Melek desem melek değil, şeytan desem şeytan değilsin.
Olur bazen öyle.
Bu akşam bir planın var mı?
Aslında var. Eski sevgililerim aradı. Beraber felekten bir gece geçirelim dedik.
Sevgililerin?
Yani eski sevgililerim derken hepsi değil. Öyle birkaç kişi toplanıp felekten bir gece geçireceğiz. İstersen sen de gel.
Ha yok, size iyi eğlenceler.
<laughs>
Niye gülüyorsun?
Dur, neye güldüğümü sana hemen göstereyim. Hatta dur bunda ben de olayım ya. <laughs>
Tamam, bitti mi eğlence?
Yok, ben buna daha altı ay gülerim. Bu arada akşam yemek teklifini kabul ediyorum.
Neyi?
Beni yemeğe davet etmeyecek miydin?
Ha yok ya, bizim Derya'nın mutfakta bayağı bir başı kalabalıkmış, ona yardıma gider misin diye soracaktım. Bahşişin yüzde beşini sana vereceğim.
Peki.
Sedef!
Yine ne var?
Ya şu anı ölümsüzleştirmek istiyorum da. Çok özür dilerim. Bu karede ben de olabilir miyim? Değil mi? Fotoğraf çekinelim.
Bitti mi eğlencen?
Belki. Ama istersen bu gibi fotoğraflara önümüzdeki altı ay boyunca birlikte bakabiliriz.
Şapşal.
Sedef, akşam yemek yiyor muyuz?
Dokuzda.